Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Leon'u yedi yüz elli kupanın üstüne çıkartacağız artık. Şu anda yedi yüz kırk dokuz kupa görmüş olduğunuz gibi. Siz, sizin için videodan önce kastım bu kupaya kadar ve bir kupa kaldı sadece arkadaşlar. Ve bundan sonra hedef bin kupa olacak arkadaşlar. Eğer çok isterseniz veya bu yorum altına yorumlarda belirtirseniz en az bu beş like gelsin, bir de beş like gelse de olur arkadaşlar. Leon'u sıralamaya kasacağım arkadaşlar. T R'ye, daha sonra belki dünyaya da kasarız arkadaşlar. Yerelde T R'de, dünyada sıralamaya kasmak, yani ilk iki yüze girmek için Leon'u bin yüz elli kupaya en az çıkartmamız lazım. Bunu da sizlerle birlikte belki de başarabiliriz. Sizin desteğinizle birlikte. Şimdi hemen görmüş olduğunuz gibi şuradan arkadaşlar Globert yeni bir karakter geliyor arkadaşlar ve buradan bedava olarak da alabilirsiniz Globert'i. Arkadaşlar ben buradan iki tane kostüm çıkartmıştım arkadaşlar. Bir tanesi Meg'in kostümüydü arkadaşlar. Şöyle hemen Megalodon Meg kostümünü çıkartmıştım arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hemen o zaman arkadaşlar maça geçelim. yedi yüz elli kupanın üstüne çıkartalım. Hemen arkadaşlar önce şuradan biraz ödülümüz birikmiş yine. Şuradan biraz açalım. Bir tane de star hediyemiz varmış. Umarım efsanevi çıkar. Amin diyorum. Ama Ender'i yapıştırıyor bize. Supercell bin altın güzel altına ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi maça geçelim. Leon'la galibiyet serimiz de bu arada ikiymiş. Bu maçı kazanırsak yedi yüz elli kupanın üstüne çıkıyor Leon. Yani yedi yüz elli kupada zor rakipler gelecek. Zor rakipler bizi bekleyecek. O yüzden biraz yani kaçarak oynayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen şöyle. Bu arada da Leon'i olur mu abi bilmiyorum. Şurada bir pen var abi. İnşallah ölmeyiz abi. Çok kötü abi. Çok iyi çok iyi. Tamam. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle hemen abi. sekiz kişi kaldı, güzel. İnşallah karşıma birisi çıkmaz. Şöyle bir klon basalım bakalım var mıymış abi. Yok gibi, bul var abi. Bul tehlikeli gelebilir bize abi. Şöyle hemen abi, hemen abi, çok iyi abi. Abi çok iyi gidiyoruz abi. iki yüz kaldı can abi. Şöyle hemen bir görünmezlik basalım abi. Şöyle orta alanda iyi bir yerimiz olsun abi. İlk dörde girdik zaten şu anda. Abi yedi yüz elli kupanın üstüne çıkarttık Leon'u. Şimdi abi şöyle bir klon basalım. Sandy'yi sıkıştırabiliriz abi, çok iyi olur.
Abi tamam. Sandy sıkıştı şu an. Bull'la birlikte sıkıştırdık onu. Güzel çıktı Sandy. Onlar birbirine girse ben de şuradan bir oyunu alabilirim. Abi çok iyi. Hesaplaşmaya kaldık abi. Bakalım bu adam son adam neredeymiş abi. Öyle abi dokuz yük bir abi bu kadar. Yeni karakter abi, adını unuttum. Yok abi Raf'mış, hiç Raf'a benzetemedim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yedi yüz altmış bir kupa oldu arkadaşlar. Bakalım belki bu videoda sekiz yüz kupaya bile çıkartırız. Bakalım neler olacak. Başarabilecek miyiz? Göreceğiz. Hemen arkadaşlar şöyle bir yine klonumuzu atalım. Şurada birisi var büyük ihtimalle. Evet, Leon. Ona bir pusu kurmamız lazım abi. Eksi yemek hiç istemiyorum abi. O klon kayboldu abi. Riskli. Şöyle biraz ileriye gidip şunu attık. Bakalım Leon neredeymiş? Leon birini öldürdü. Bakalım. Bul abi. Abi çok tehlikeli abi. Oo, sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Şöyle biraz vursak. Çok iyi kaçtı abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi abi şu Leon'a. Abi kullanamadım ultiyi. Abi ultiyi kullanamadım. Sıkıntı oldu şu an. Abi ilk dörde girsek daha iyi olacak. Şurada biri var mı abi? Leon. Çok sıkıntı abi. Ben arkadan biraz. Aa, burada da Leon. Bayağı bir Leon var. Takım olalım kanka seninle bir. Şu abi bana bulaşma ne olur. Ne olur abi. Abi lütfen bana. Takım olduk ama. Abi oradan bir sıkıştır abi, çok iyi. Sen de bir git hele abi. Abi iki yüz elli iki. Tamam. Tamam alırız. Abi böyle yapma ama ya. Sattı ya abi. Güvenmememiz gerekmiş demek ki arkadaşlar. Bunu da anladık. Buradan şu anda da son otuz bir kupa kaldı arkadaşlar. sekiz yüz kupaya. Umarım bu videoda sekiz yüz kupayı olmayı başarırız diyorum.
Ve bakalım yine bir Leon'umuz var abi. Sıkıntı çıkarabilir bize abi. Direkt buradaki abi gitti. Emz gitti. Buralarda bir kimse yoktur inşallah dedim ama abi var galiba. Klon bu tarafa doğru gitti. Klonla bir taktik uydurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve gitti. Leon var abi burada. Şimdi bakalım neler olacak abi. Bu ne? Ortalık karıştı bayağı. Abi şunu alırım biz. Abi, abi hayır. Abi alabilirim diye düşündüm abi, olmadı. Neyse sağlık olsun. Bir tur daha girelim. Galibiyet serimiz gitti. O kötü oldu ve otuz üç kupa kaldı. Arkadaşlar sekiz yüz kupayı geçmemize bakalım neler olacak abi. Şöyle bir klon da oradan. Abi bu tarafa gittik. Abi nani? Abi, ıı, abi çok pis vurdu. Niye öyle vurdu abi? Şu tarafa atalım bakalım. Klon var mı abi? Klon var mı ne abi ya? Kafam karıştı. Şöyle hemen bir bakalım. Edgar var abi. Edgar var. Hemen abi. Abi şu Edgar çok sıkıntı ya. Ultimi açsam çok... Abi yapma abi, yapma yapma yapma. Abi yapma yapma abi. Çok sıkıntı şu an. Zorla zor. Abi abi yapma abi, nasıl orada olduğumu anladı. Abi ya olmadı. Arkadaşlar yedi yüz altmış beş kupaya düştük arkadaşlar. Bu, bu videoda olamayacağız galiba. sekiz yüz kupa üzeri. Bakalım sağlık olsun diyelim ve yeni bir turumuza girelim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Leon galiba yeni karşımıza çıktı arkadaşlar. Neydir bu Leon sevdası arkadaşlar gerçekten. Abi Edgar, Edgar hiç bulaşmayacağım abi. Abi hiç bulaşmadan ben şöyle abi. Hiç bulaşmadan gidebilir miyim abi sana? Sen bir klon var orada. Abi. Abi abi abi. Abi o ne? Abi çok çalıda adam var ya. Abi hasar bayağı yedim. Güzel, şurada büyük var, bedava alalım. Şöyle bir hemen klon denemesi. Yok kimse galiba arkadaşlar. Şöyle hemen şu ilerideki çalıya gidersem çok iyi olur abi burada benim için. Hemen.
Hmm, bakalım neler olacak. Abi gelme abi abi. <laughs> Mortis gelme. Sakın sakın. Abi ilk dörde girelim bari. Bakalım ne olacak abi. Herkes şu an bir pusuyor, takım oluyor falan birbirleriyle. Abi bu tarafa gelme Mortis. Güzel. Jack öldü. Abi Mortis çok buralarda. Alan da geliyor. Sıkıntı olabilir bizim için. Gitti galiba. Stu var, Mortis var. Birbirleriyle savaşsalar çok iyi olur abi. Burada bir abi Moe de geldi abi. Bayağı karıştı ortalık. Çok iyi Kit Mortis de aldı. Çok iyi abi. Şöyle hemen bir. Abi sıkıntı olabilir abi. Abi çok sıkıntı. Leon var bir de. Abi. Abi şu ultiyi açsak. Abi olmadı. Üçüncü oldu. Yine sağlık olsun diyelim. Üçüncü olmak değildir. Bakalım kaç kupaya ulaştık. yedi yüz yetmiş bir kupa oldu arkadaşlar. Bakalım. Şu şekilde görevlerimize de bir bakalım. Görevlerimiz de bu şekilde varmış. Ve arkadaşlar son turumuza girelim. Girdik. Bakalım neler olacak. Evet. Evet arkadaşlar yine Leon yoktur umarım. Hiç bakmadım. Abi bu kim? Lumi arkadaşlar galiba, yanlış bilmiyorsam adını. O abi burada bir savaş çıktı. Ben buradan kaçmalıyım abi. Güzel. üç kişi öldü bile. Devam ediyoruz. Evet devam ediyoruz. Abi şu abi. Hayır. Abi gelme ya. Hayır. Ölüyorum. Abi ya. Kaçıncı olduk şu şekilde bakalım. Güzel, üçüncü olmuşuz hemen. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.